Kapatalım. Çişe de gitmedim ya. Of, çişe gideceğim. Ya üf. Dur, çadırın tarafını bir kapatayım da. Bari tek yönü kapalı olsun. İçinde böcek haşerat falan olmasın. Hoppa. Çadırım güzel ya. Ama ve lakin çok sıkıntı. Hasiktir. Böcekler şimdiden gelmeye başlamış. Kapan, kapan. Bir <laughs> ya tüküreceğim ya, deli olacağım ya. Bir de sakatlıktan dolayı eğilemiyorum falan. Daha çok sıkıntı oluyor. Of. Burası okey. Öyle yapacağız. Oh. Dostlar, birazdan çadırın içini kuracağım. Ondan sıkıntı yok. Ama tabii çok uğraştırıyor. Çok. Tamam. Bay bay.